Keşke bizde kalsaydın. Sabah Boğaz'a gidip bir kahvaltıcı falan soyardık.
Ya çok güzel olurdu ama gitmem lazım aşkım ya. Yolum çok uzun.
Hmm. Ee, bu araba senin mi?
Ha yok. Sabah buraya gelirken çalmıştım. Ha bak sahibi hala içeride duruyor.
Hayret. Öldürmemişsin adamı. Birlikte öldürelim mi lan?
Yok. Ben o tarz işleri bıraktım artık.
Ee, hayırdır? Ne zamandan beri?
Seni tanıdıktan sonra aşkım beni öyle etkiledin ki bundan sonra insan olmaya karar verdim.
Ee, hadi ya.
Evet. Gidip cezamı paşa paşa yatacağım. Çıkışta da gelip seni bulacağım.
Ee, sonra ne yapacağız?
Ne bileyim hani evleniriz. Hani çoluk çocuk yaparız falan.
Hmm, sıkıntıdan patlayalım diyorsun yani. Yok yavrum yok. O işler bana ters. Nerede heyecan, orada jülide. Heyecan yoksa beni de unut. Kapış?
Nasıl yani yok unut?
Oğlum bunu anlamayacak ne var? I am nobody yani. Heyecan yok, jülide de yok. Hadi ben seni tutmayayım, bir an önce naşla. Hadi canım hadi, hadi. Buyurun, buyurun. Aracınızı alalım size. Tipe bak ya. Sanki ben bunun kara kaşına kara, kara gözüne sinirden konuşamıyorum. Allah Allah. Senin gibi o kadar çok ki sokakta. Ne yapayım ben böyle adamı? Düz adam. Hadi yavrum. Ya bin git. Hala bakıyor. Hadi. Kalıbına senin.
Meğer sen ne kadar güzel göbek atıyormuşsun.
Ya dalga geçme hayatım, gururum bozuşuyor bak lütfen ya.
Ah ne bozuşması hayatım. Seksi oldun diyorum.
Vallahi mı?
Kesinlikle.
Ee, ne yapacaksın kardeşim? Baba olmak kolay değil. İnsan çocukları için göbek de atar, limbada da yapar yani. <laughs>
Biliyor musun? Sen dünyanın en iyi babasısın.
Biliyor musun?
Hı.
Sen de dünyanın en mıngıl annesisin. <laughs> Işığı kapatayım mı aga?
Ya romantik romantik konuşuyorduk. Ne biçim soru bu?
E tamam işte, romantik söyleyeyim o zaman. Bu muhabbetin neresi romantik onu da çözemedim. Işığı kapatayım mı aşkım?
Hadi kapat ışığı.
Önce bir şunu seyredelim. Sonra ışığı kapatırsınız iştahınız kalırsa. Şuraya bak kız. Nesrin Topkapı halt etmiş vallahi.
Ay, gerçekten anne. Çok seksi değil mi?
Ne diyorsun be? Manyak kız.
Ne oldu Asalet Hanım? Tüpengin ters mi tepti? <laughs> Gel. Kaçmak yok. Beraber oynayacağız.
Altmışlar, yetmişler, seksenler, doksanlar, doksanlar! Tan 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 tan. Şah, şah, şah ve mat, şah ve mat, şah ve mat, şah ve mat!
Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan. Saltanatımı vermem asla sana. Dır dır etme oluyorum asla.
Bunlar da iyice alıştı geç kalkmaya. Ne gülüyorsunuz? Günün birinde sizin çocuğunuz da bir ayıyla aynı odada olabilir.
Ayı değil valide hanım, aslan aslan. Hadi kızlar, okula kampanyamız başlamıştır, acele edin bakayım. Kalk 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 kalk.
Efendim günaydın. Abur cubur siparişlerinizi getirdim.
Efendim?
Efendim abur cubur sipariş etmişsiniz. Ben de poşete aldım, içine ne var ne yoksa koydum getirdim.
Ya demek öyle. Kızım ben size başka bir bakkaldan sipariş vereceksiniz demedim mi?
Dedim babacığım, biz de öyle yaptık zaten.
İki bakkalda birden mi çalışıyorsun oğlum sen?
Efendim bu bakkaldaki işime bugün başladım.
Niye? Bize gelip gitmek için mi?
Eski bakkalım benim yüzümden sizin bakkal değiştirdiğinizi duyunca beni işten attı.
Vallahi mı diyorsun?
Evet efendim maalesef.
O zaman kusura bakma diyeceğiz tabii. Ne yapalım değil mi kızlar?
Önemli değil efendim. Neyse ki yeni iş buldum bugün.
İyi yapmışsın. Madem senden kurtuluş yok, o zaman kısaca kuralları hatırlatayım istiyorsan.
Efendim dinliyorum.
Efendim şöyle bir e, izahatta bulunmak istiyorum. Bir, Türk halk müziği sanatçısı gibi böyle gelip buyurun dinliyorum falan yapmayacaksın. Sağa sola bakmayacaksın. Kızlarla kesişmek yok. Laubalilik yok. Bir baba olarak benim yerime koy kendini. Sen de erkeksin evlendiğin zaman, hani anlatabiliyor muyum? Ne olur sinir, sinir, sinir kas sayısı yükseldiğinde ne yapıyor? Anlatabiliyor muyum yani?
Anlaşıldı efendim.
En önemli maddeyi hatırlatıyorum. Bu iki salakla kesişmek yok, tamam mı?
Anlaşıldı efendim.
Aferin. Oğlum güzel oğlum. Akıllı. Bunu başarabilecek misin?
Kesinlikle.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun lan? Oğlum düz dursana lan. Ne böyle <laughs> gibi duruyorsun ya? Orangutan gibi geldin lan içeriye.
Efendim kesinlikle bu ikisiyle kesişemem çünkü ben... O benden hoşlanıyorum.
Efendim?
Ruhuna el Fatiha.
Ne sorduk ne söyledin oğlum? Enfiye mi üflüyorsun lan sen? Sen beni tanıyor musun oğlum? Ben çok sakin dururum ama kavgada bir numarayımdır ha. Geber.
Tamam.
Bir dakika dur, ellemedim daha. Ben kavgada insanı rahatsız ederim oğlum. Gebertirim seni. Beni daha tanımıyor. Valide Hanım beni tanımıyor. Duydun değil mi ne dediğini torunlarınla ilgili? Bak arkadaşım.
Tamam babacığım, tamam babacığım sinirli karalama.
Canım. Bak canım.
Ben hallederim babacığım, tamam babacığım ben hallederim.
Canım. Bak al bunu.
Sen kimden hoşlanıyorsun lan? Al bakayım. Al lan bunu da. Çabuk kaç git buradan. Kurtar kendini. Hadi yürü lan, yürü. Geberteceğim seni.
Buradan git. Buradan git. Kızım gel. Geç kızım şöyle. Geç. Konu komşu var. Geç. Geç. El aleme rezil olduk. Montumu ver. Aferin. Alta çalış. Erkeğe alta çalışacaksın.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.